Kalem severler, marka kalemden merhaba. Amerikan yazı gereçleri üreticisi Conklin, dolma kalem tutkunu yazar Mark Twain adını verdiği ve aynı zamanda dolum sistemi ile tanınan Conklin Mark Twain Crescent Filler Vintage Yeşil dolma kalemini tanıtacağım. Kalemimiz yeşil siyah kamuflaj desenli reçine malzemeden üretiliyor. Gold aksamlarla oldukça hoş bir görünüm kazanmış. Kalemimizin kapalı ağırlığı 29 gram, kapalı uzunluğu 141 milim. Gövde ağırlığı 18 gram, gövde uzunluğu 128,5 milim olduğu bilgisi veriliyor. Conklin 1916'da patentini aldığı yaylı klipsini kullanıyor. Klipsin üzerinde Conklin yazısı kazıma yapılarak işlenmiş. Şöyle klipsin tepe başlığına bastığımızda klips açılıyor. Bu şekilde cebimize veya kalem çantamıza klipsleme imkanı sağlıyor. Kapak yüzünün bir tarafına Mark Twain imzası ve Conklin yazısı ince kazıma yapılarak süslenmiş. Vidalı kapak sistemi kullanılan kalemimizde şöyle kalemimizi açıyoruz. Kalemimizde fine çelik uç kullanılmış. Farklı uç seçenekleriyle de kalem severlere sunuluyor. Mürekkep dolum sistemimize geldiğinde Conklin 1897'de patentini aldığı hilal dolum sistemini kullanıyor. Dolum sistemimiz gövdesindeki bir yüzük var. Bu yüzüğün tek tarafında bir açıklık var. Böyle. Yüzüğün açık bölümünü hilal tuşumuzun altına getirip hilal tuşumuza basıyoruz. Hilal tuşumuz içindeki silikona baskı yaparak mürekkebi içine vakumluyor bıraktığımızda. Bu bölümü tekrar görelim. Yüzüğümüz normalde bu şekilde dururken bu frenli sistemi gibi düşünebiliriz. Çeviriyoruz. Boşluğu hilalin altına getirip hilal tuşumuza basıyoruz ve mürekkebi içine çekiyor. Ve kalemimiz yazıma hazır bir hale geliyor. Not almalarımıza başlayabiliriz. Sevgili kalem severler, bu videomuzda Conklin Mark Twain Crescent Filler Vintage Yeşil Dolma Kalemini tanıttık.
Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.